Şef dedi, çok önemli bir misafirimiz bana dedi bir meyve yapıyorsun dedi. 7 katlı yanarlı dedi falan. Biraz da tartıştık. Ya dedim bu işin arasında şimdi olurum falan dedim. Yaptım. Tabii o zaman da böyle şimdiki böyle hazır aparatlar falan yok. İşte bardağı yapıştırıyorsun, kolayla falan pişirip böyle bir sürü şey var.
Ne kadar sürmüştü mesela o meyve tabağını hazırlamak?
Aşağı yukarı 1,5 saat uğraştım.
Evet.
Ondan sonra masaya gitti. Masadan beni çağırdılar. Tabii Arapça bilmiyorum o zaman. Sonra dedi ki işte seni dedi müşteri çağırıyor. Bir bakar mısın dedi. Gitmiyorum dedim falan. Sinirlenmiştim çünkü. Ya gel dedi. O zaman bir bahşiş getirdi bana. İyi bir bahşiş yani hemen maaşım kadar yani öyle söyleyeyim. Sonra masaya oturtturdu beni. O arkadaş da Arapçayı çok iyi biliyor. O da tercümanlık yaptı bana. Ondan sonra oradan kısmet oldu. Direkt Arabistan'a gittik. Gidiş o gidiş 18 yıl. İşte gideceği yere beni götürürdü. Mesela Hindistan'a gidecek Hindistan'a, işte Ürdün'e gidecekse Ürdün'e. Ben Antep'ten 5 ton bir defa salça götürdüm, biber salçası götürdüm. Yani Türkiye'nin mallarını sattım orada. Bütün salçalarını, biber salçalarını, bütün bakliyatlarını, bunlara da yardımcı oldum. Öyle söyleyeyim. Çok emeğimiz oldu orada. Çok Türk mutfağı için çok uğraştım orada gerçekten. Türk mutfağını ileriye taşımak lazım. Şu anda dünyada kendi sosuyla pişen tek yemek kültürü bizde var. Mesela Fransa'da, İtalya'da işte ızgara üzerine sosu son anda dökerler. Ama bizde tencerede piştiği için etin sosuyla beraber, suyuyla beraber daha vitamin oluyor ve daha ve dünyada tek yani öyle söyleyeyim. Başka yerde yok.